Karahisar Kalesi yıkılır gelir. Karahisar Kalesi yıkılır gelir. Kâhkülü boynuna dökülür gelir, dökülür gelir. Kâhkülü boynuna dökülür gelir, dökülür gelir. Yayladan gel allı gelin yayladan, kesme ümidini Kadir Mevla'dan, Kadir Mevla'dan. Ver elini karlı dağlar aşalım, bayramlaşalım.
Merhaba, Hasan Başkaya ile Bağlama Dersleri kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Sıfırdan bağlama çalmayı ve not okumayı öğreniyorum dersimizin 13.süyle beraberdik. Şimdi 14.süyle beraberiz. En son Acıya Gülmeyi çaldık sizlerle. Dersimize geçmeden önce dersimizin notalarına hasanbaskaya.com sitesinden ulaşabilirsiniz. Sitemizin arama butonundan öğrenmek istediğiniz dersin isminin ilk hecelerini yazmanız bile yeterli. Buradan türkülerimizin notalarına ulaşarak sağ tıklayıp farklı kaydederek bilgisayarımıza indirebilir, rahatlıkla üzerinde oynamalar yapabilirsiniz. Bugün Afyonkarahisar'a ait güzel bir türkü, Karahisar Kalesi Yıkılır Gelir. Çok güzel duygulu bir türkü. Sonunda bayramlaşalım diye bitirir bu türküyü. Ben de bu türküyü genelde kullanırım bayram zamanlarında. Böylelikle de geçmiş kurban bayramlarınızı kutluyorum. Kürdü dizisinde bir türkü. Kürdü dizisi neydi? La'dan La'ya bir dizi düşünelim. Sadece si bemol varsa o dizide ve la kararda bitiyorsa, la'da bitiriyorsa parçaya, o diziye Kürdü deniliyor. Bu türkümüzün asıl amacı o pozisyon. Neydi pozisyon? Biz birinci parmağımızı hep mi'de kaldık. Bütün türkülerimizi buradan çaldık. Yani la orta tel 3. perdeden başladık. La, si bemol, si bemol 2, si natürel, do, dördüncü parmakla 7. perdeye bastık orta telde.
Diğer do'muz üst telde 4. perdeydi. 5. parmakla bastık. Sonra re alt tele geçtik 0. Mi, fa, fa diyez 3, fa diyez, sol. Buraya kadar geldik. 4. parmakla 1. parmak arasında, yani 3 ile 7 arasındaki perdelerin hemen hemen hepsini kullandık. Hatta İzmir Marşı'nda sol diyez bile kullandık size. Birinci perde orta teldeydi. Bu derste artık 7. perdenin ötesine geçeceğiz arkadaşlar. Ne mi? Birinci parmağımızı mi'den sole taşıyacağız. Ve 7. pozisyona gelmiş oluyoruz. 7. perde pozisyonuna. Bununla birinci parmak solde, üçüncü parmakta la'ya denk gelmiş oluyor. Hatta dördüncü parmakta si bemole kadar gidiyor. İnce si bemole. Yani bu si bemol değil de bir tizdeki si bemole gitmiş olacak. Ama bu türküde si bemol yok. Hangi tartımlar var? Van var. Bir dörtlük. İzmir var. İki tane sekizlik. Yarım yarım. Sonra ne var? Ankara var. Bir sekizlik, iki 16'lık. Ankara. Tam tersi var. 2 16'lık, bir sekizlik. Karaman. Çeyrek çeyrek yarım gibi. Sonra ne var? Gelibolu kalıbı var. Dördü de çeyrek, yani 16'lık. Gelibolu. Sonra ne var? Pembe kalıbı var. Pembe. Yani noktalı sekizlik, 16'lık. Yani 3 çeyrek bir tarafta, bir çeyrek ayrı tarafta kalmış gibi iki heceli ama. Sonra ne var? Tam tersi. 16'lık noktalı sekizlik. Yani şırıl. Sivas'ta diye, Sivas gibi diyebiliriz. Bunlar var arkadaşlar. Bir de bağ öğrendikmiş acıya gülmekte. Neydi bağ? Aynı olan notayı birbirine bağlıyordu. Yani pembe Karaman'da gördüğümüz pembe K'ya vurmadan Raman yapacağız. Pembe Raman. O K'yı boş diyeceğim ben ağzımla söylerken. Çünkü o elimiz o mesafeyi hesaplasın. Pembe boş Raman gibi gidecek. Hemen başlayalım. Üçüncü parmağımızı 10. perdeki la'ya koyuyoruz. Ama onu koymadan önce ilk önce birinci parmağı sole koyalım. La'ya basmak daha kolay olacak. Bunu da es geçmeyelim. Yani birinci parmak solde, üçüncü parmak la'da. Şöyle başlıyor. La, la, sol, sol, sol yaptı bak. La, sonra sol. Kaldırdım sol. Neden solü bastığımızı anladık değil mi? La'yı kaldırdım, sol hazır kalıyor. Şöyle yapsak hepsi ayrı bir enerji. Ama şu tek la'yı kaldırmak tek bir enerji. Ne kadar az enerji sarf edersek o kadar iyi çalarız bağlamayı. O kadar teknik çalarız. O kadar hızlı çalarız aslında. Ezgiler hızlanır falan. Ya da hani hızlı ezgiyi rahat çalarız. Şöyle la, la, sol, sol, sol. Sonra ne yapıyor? La, sol, fa. Bak dikkat edin. Solden fa'ya düştü. Pozisyon değişti. 7. perdeden 4. perdeye düştü pozisyon. La, sol, fa, sol. Ne yaptı? 3 parmak. 1, 1, 3. Parmak numarasını söyledim. La, sol, fa, sol, fa, mi derken yine pozisyon değişti bak. 4. perdeden 3. perdeye düştü pozisyon. Fa, mi, re oldu bak. La, sol, fa, sol, fa, mi, re oldu. Birleştireyim. La, la, sol, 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 la, sol, fa, sol, fa, mi, re yaptım. Devam ediyor. Re, do, re, mi, do, do, do. Do kararı yaptım burada bak. 5, 4. 5.
Sonra dördüncü parmakla da alt ve orta teli kapatıyoruz 7. perdede. Do karar buna da do, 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 do bare de falan diyenler var. Ama buna do karar deriz daha doğrusu. Güçlü do diyebiliriz. Yani güçlendirilmiş gibi. Şöyle alalım. La, la, sol, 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 la, sol, fa, sol, fa, mi, re, re, do, re, mi, do, do, do yaptım. Devam ediyorum. Re, do, si, la. Si bemol oldu bak. Re, do, si, la, si, la, la. Dikkat. Re, do, si, la, si, la, la. La, la, boş, la, la yaptım. Ona dikkat. Birleştirerek çalayım. La, la, sol, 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 la, sol, fa, sol, fa, mi, re, re, do, re, mi, do, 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 re, do, si, la, si, la, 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 boş döndüm. La, la, sol, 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 la, sol, fa, sol, fa, mi, re, re, do, re, mi, do, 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 re, do, si, la, si, la, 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 boş, la, la. Bunu iki kere çaldık. Buna A bölümü diyeceğiz arkadaşlar. A bölümü cepte. 3 bölüm var parçanın. A bölümünü çaldık. Şimdi B bölümüne geçelim. Neden böyle söyledim biraz sonra anlayacağız. A bölümü not alın bir yere. Şimdi B bölümü. B bölümü şöyle başlıyor. İlk boş üst tele vuracağız. Bunu ben portede altına iki tane ek çizgi çizdim. En alttaki ek çizgide artık eksi 2'de olan çizginin üzerine top çizdim. O notaya la notası dedik. O la da üst teli ifade ediyor. Bu la Es de diyebiliriz buna. Es. Re re bak. La re re la la yapacağız burada. La re re la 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 ve. Burası kolay bak. Şırıl kalıbı var burada bak. Es, re re la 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 ve. Şimdi la sol fa mi re. Ne yaptı bak? La sol fa'ya ikinci parmakla geçti. Yani birinci parmağı mi pozisyonuna aldı. La sol fa mi re. Sonra la'ya geldi tekrar ince la'ya. La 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 la. B bölümü de bu. Bir daha çaldım. La re re la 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 ve la sol fa mi re la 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 tekrar la re re la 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 ve la sol fa mi re la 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 la. B bölümünde böyle çaldım. Ne yaptık? A'yı çaldım. İki kere çaldım fark ediyorsanız. B bölümünü iki kere çaldım. Şimdi Türkünün gidişatına göre A bölümüne tekrar dönüyor. İki sefer daha A bölümü çalacağım. A çarpı 2, B çarpı 2, tekrar A çarpı 2 oldu değil mi? Formül yapıyorum sizle şimdi. Dersin sonunda neden bu formülü yaptığımı anlatacağım. İki kere A'yı çaldığımızı varsayalım. Şimdi C bölümüne geldik. Artık 3. bölüm C bölümü. O C bölümü ile A bölümü arasında çok az bir fark var. Şöyle başlıyor yine C bölümü. A bölümü gibi başlıyor. La, la, sol, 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 la, sol, fa, sol, fa, mi, re, re, do, re, mi. Buraya kadar aynı. Burada değişiyor bak. Do, la yapıyor. C bölümü bu kadar. Do, la yapıyor. Gerisi yok. Yani do, do, do yapmıyor da do, la yapıyor. Dikkat. Bir daha çaldım C bölümünü. La, la, sol, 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 la, sol, fa, sol, fa, mi, re, re, do, re, mi, do, la. Formülümüze devam edelim. Ne yaptık? A çarpı 2, B çarpı 2, tekrar A çarpı 2 yaptık. C1 yani çarpısı yok C'de. Formüle devam ediyoruz. Sonra şimdi tekrar A'yı çalacağız iki kere. Yazdık mı? Bir daha söylüyorum. A çarpı 2, B çarpı 2, C, sonra tekrar A çarpı 2. Formülümüz bu. Parçamızda ilk başta ara saz çaldık A çarpı 2'de. Sonra B çarpı 2'de sözleri söylemeye başladık. A çarpı 2'de C'de nakaratın bir kısmını böyle söyledik. Sonra A çarpı 2'de yine nakaratı devam ettik. Bu formülle birinci sözü söylemiş oluyoruz. Size performans videosunda çaldığım şeklinde. Ara saz ve bir söz söylemiş olduk. İkinci sözleri söylemek için aynı formülü tekrar yapacağız. Bu formülleri bütün türkülerde uygulayabiliriz. Bu türkü birbirine benzer bölümlerden oluştuğu için ben bu formül işini hep anlatırım öğrencilerime. Bazı türküler tam oturmayabilir formül ama bunda tam oturuyor. Biz halk oyuncular falan hep böyle şeyle çalışır, böyle şifrelerle çalışırlar. Yani harmandalı düşünün, bir 3 bölümlü A, B, C der. Mesela 2 kere A çalacağız, 3 kere B çalacağız, dans bitecek diye. Dansçılar böyle anlaşır mesela aralarında. Müzisyenler de bazen böyle anlaştığı durumlar olur. Bu da genel kültür anlamında bir aklınızın bir köşesinde kalsın arkadaşlar. Dersimiz çok uzun olmadı çünkü türkü de kısa. Baştan sona solfejini yani notalarını söyleyerek çalacağım size. Başta performans videosunda olduğu gibi. Bunu yapmadan önce bir vedalaşalım. Vedalaşmadan önce sizden tek bir ricam var. Lütfen videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Zaten abone olduğunuzu düşünüyorum. Abone olmayanlar da lütfen mail adresleri varsa, açıksa eğer, abone ol tuşuna basmaları yeterli. Abone olmak için hiçbir ücret, hiçbir farklı bir yük size getirmiyor arkadaşlar. Sadece beni daha çok kitlelere ulaştırmaya sağlıyor. Beğen butonu özellikle sizin gibi beni ve ben gibi türkü seven insanları takip edenler olduğu zaman internet ortamında Onların karşısına da beni çıkartıyor. Çünkü beni beğeniyorsunuz, onların da beni beğeneceğini düşünüyor algoritma. Böyle bir sistem çalıştığı için onun için sürekli beğen tuşuna basın diye söylüyorum. Beğen tuşuna bastıkça siz gibi türkü dinleyen, bağlama çalmak isteyen insanlar oldukça YouTube'da karşısına çıkıyorum ben. Ben gibiler. Onun için beni desteklemenin en güzel yolu beğen butonuna basmak. Beğen butonunu mutlaka kullanın. Yorumlar kısmını da mutlaka kullanın. Bunlar benim için çok önemli. Her yerden takip edildiğimi sürekli görüyorum, hissediyorum, yaşıyorum. Gittiğim birçok yerde beni tanıyorlar, tanınıyoruz. Hani YouTube'dan dolayı hocam ben seni biliyorum deniliyor. Bu benim için güzel bir olay ama abone sayılarım bu tanınırlığına nispeten düşük kaldığını da biliyorum. Onun için lütfen abone olmayı ihmal etmeyin. Bu çok önemli bizim için. Bunu da bir dost tavsiyesi, arkadaş isteği olarak, ricası olarak düşünebilirsiniz. Sizleri seviyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin. 3 ve 4 ve La, la, sol, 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 la, sol, fa, sol, fa, mi, re, re, do, re, mi, do, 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 re, do, si, la, si, la, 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 sol, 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 la, sol, fa, sol, fa, mi, re, re, do, re, mi, do, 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 re, do, si, la, si, la, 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 re, re, la, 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 la ve la, sol, fa, mi, re, la, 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 es, re, re, la, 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 la ve la, sol, fa, mi, re, la, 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 sol, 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 la, sol, fa, sol, fa, mi, re, re, do, re, mi, do, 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 re, do, si, la, si, la, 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 sol, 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 la, sol, fa, sol, fa, mi, re, re, do, re, mi, do, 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 re, do, si, la, si, la, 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 sol, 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 la, sol, fa, sol, fa, mi, re, re, do, re, mi, do, la, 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 sol, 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 la, sol, fa, sol, fa, mi, re, re, do, re, mi, do, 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 re, do, si, la, si, la, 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 sol, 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 la, sol, fa, sol, fa, mi, re, re, do, re, mi, do, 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 re, do, si, la, si, la, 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 la.